Merhaba arkadaşlar, Kırık Profesör kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle onuncu sınıf tarih ikinci dönem birinci yazılısı için hazırlık çalışması yapacağız. Hemen ilk sorumuz ile başlıyoruz. bin altı yüz doksan dokuz Karlofça Antlaşması'nın önemini yazınız demişiz. Peki maddeler halinde yazacak olursak arkadaşlar, birinci madde için şunu söyleyelim. Osmanlı Devleti'nin Orta Avrupa'daki egemenliği büyük ölçüde sona ermiştir arkadaşlar. Ne dedik? Osmanlı Devleti'nin Osmanlı Devleti'nin Orta Avrupa'daki egemenliği büyük ölçüde sona ermiştir. iki. Osmanlı Devleti bu antlaşma ile arkadaşlar Batı'da ilk kez büyük bir toprak kaybetmiştir. Osmanlı Devleti bu antlaşma ile Batı'da ilk kez Batı, ilk kez arkadaşlar ilk kez büyük bir toprak kaybetmiştir. Üçüncü olarak Osmanlı Avrupa'dan çekilmeye başlamıştır. Osmanlı Devleti Avrupa'dan çekilmeye başlamıştır. Dördüncü olarak Avrupa'nın asgari bakımdan arkadaşlar üstünlüğü ortaya çıkmıştır. Avrupa'nın askeri açıdan üstünlüğü ortaya çıkmıştır. Beşinci olarak Osmanlı Devleti'nde gerileme dönemi başlamıştır arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nde gerileme dönemi başlamıştır diyerek ilk sorumuzu arkadaşlar mükemmel bir şekilde tamamladık. İkinci olarak Lale Devri nedir? Açıklayarak yeniliklerinden üç tanesini yazınız demişiz. Arkadaşlar Lale Devri Osmanlı Devleti'nin bin yedi yüz on sekiz ve bin yedi yüz otuz yılları arasında geçen döneme verdiği isimdir. Yani verilen isimdir arkadaşlar. Hemen yazalım. Osmanlı Devleti'nin bin yedi yüz on sekiz yılı ile bin yedi yüz otuz yılları arasında geçirdiği döneme denir. Bu dönemde yapılan ıslahatlar, yeniliklerden üç tanesinden bahsedecek olursak arkadaşlar, ilk yerel matbaa bu dönemde kurulmuştur. İlk yerel matbaa kuruldu. İkinci olarak, ikinci olarak elçilikler açılmıştır. Üçüncü olarak seramik ve çinicilikte yeni gelişmeler yaşanmıştır arkadaşlar. Seramik ve çinicilik gelişmiştir dersek daha doğru olur. Diyerek ikinci sorumuzu da mükemmel bir şekilde tamamladık ve üçüncü sorumuza geçtik arkadaşlar. bin yedi yüz yetmiş dört Rusya ile imzalanan Küçük Kaynarca Antlaşması'nın önemini maddeler halinde yazınız demişiz. Hemen yazalım. İlk olarak arkadaşlar Osmanlı Devleti ilk defa halkı tamamen Türk ve Müslüman olan bir toprağını kaybetmiştir. Bu prestij açısından büyük bir sorun. Osmanlı Devleti ilk defa tüm halkı Türk ve Müslüman olan bir toprağı kaybetti. İkinci olarak arkadaşlar Rusya sıcak denizlere inme imkanı bulmuştur. Bunun üzerinde çeşitli stratejiler geliştirmiştir. Üçüncü olarak Osmanlı Devleti arkadaşlar ilk defa halifelikten faydalandı. Yani halifeliğin gücünden yararlandı. Ne yaptı? Kırım ile dini ve kültürel bağların devam ettirilmesini amaçladı. O zaman ne yazıyoruz? Osmanlı Devleti ilk defa halifeliğin gücünden yararlanıp Kırım ile dini ve kültürel bağların devam etmesini amaçlamıştır. Bağların devam etmesini Amaçlamıştır diyerek bu sorumuzu da mükemmel bir şekilde tamamladık arkadaşlar. Evet, arka sayfadaki sorularım ile devam ediyorum. Sanayi inkılabı neye denir? Osmanlı Devleti'ne etkilerini yazınız demişiz. Arkadaşlar evet, yine uzun bir cevap olacak ama biz bunları klasik şekilde cevaplıyoruz. Bunlar sizin karşınıza boşluk doldurma olarak çıkabilir. Test sorusu olarak çıkabilir. Direkt böyle klasik olarak çıkabilir. O yüzden arkadaşlar bunları bilirseniz sınavlarınızdan güzel notlar alırsınız diyerek ilk e, cevabımız, ilk maddemizle başlayalım. Arkadaşlar sanayi inkılabı Rönesans ve reform hareketleri sonucunda Avrupa'da meydana gelen icatlar olsun, buluşlar olsun, bilimsel ve teknik gelişmeler olsun, bunların sonucunda endüstri alanında yapılan yenilik hamlesine deniyor. Tanımını yazalım. Bir değil de tanım şeklinde yazalım. Rönesans ve reform hareketleri sonucunda Reform hareketleri sonucunda, şöyle kamera düzgün odaklıyor mu? Evet, sonucunda Avrupa'da meydana gelen icatlar, buluşlar, bilimsel ve teknik gelişmeler sonucunda endüstri alanında yapılan yenilik hamlesine ne diyormuşuz arkadaşlar? Sanayi inkılabı diyormuşuz. Peki Osmanlı Devleti'ne zararı, etkisi ne oldu diyelim. Etkisi evet arkadaşlar zararlı oldu. Osmanlı Devleti bu inkılaptan olumsuz etkilenmiş olup dış ticaret dengesi bozulmuştur. Makineler tarafından ucuza imal edilen malzemelerle rekabet edemeyen Osmanlı tezgahları arkadaşlar, tezgahtarlar tek tek kapanmıştır. Makineleşme üretimlerine dayanamayan Osmanlı tezgahları tek tek kapandı ve bu doğrultuda arkadaşlar işsizlik artmıştır diyerek bu sorumuzda ne yapmış olduk? Siz söyleyin, mükemmel bir şekilde cevaplamış olduk. Diğer sorum. Coğrafi keşiflerin Osmanlı Devleti'ne etkilerinden beş tanesini yazınız. Hemen yazalım. bir. Farklı coğrafyaların keşfedilmesi sonucunda farklı coğrafyaların keşfedilmesi sonucunda yabancı devletlerin Osmanlı ile bağları zayıflamıştır arkadaşlar. İkinci olarak Akdeniz'deki limanlar değer kaybetmiştir. Limanlar değer kaybetmiştir. Osmanlı Devleti'nin çökmeye başlayan ekonomisi arkadaşlar e, tabii ki paniğe neden oldu ve bunu düzeltmek için Portekiz ile savaştı. Fakat ne oldu? Kaybetti. Portekiz ile yapılan savaş kaybedildi. Neden kaybedildi arkadaşlar? Dediğimiz gibi çökmeye başlayınca panik oldu. Ekonomisini düzeltmek için Portekiz ile savaştı fakat kaybetti. Dördüncü olarak Avrupalı devletlere gümrük vergisi konusunda kapitülasyon verdi. Avrupalı devletlere gümrük vergisi konusunda kapitülasyon verdi dersek dört tane madde yeterli olacaktır arkadaşlar. Bunu da dört yapalım. Ve bu sorumuzda mükemmel bir şekilde cevaplamış olalım arkadaşlar. Mısır seferinin sonuçlarından dört tanesini yazınız demişiz. Arkadaşlar bu savaş sonucunda Osmanlı Devleti halifelik e, kuruluşunu e, halifelik kuruluşunu eline aldı. Evet öyle diyelim. Osmanlı Devleti halifelik kuruluşunu eline aldı. Türk İslam liderliğini Osmanlı Devleti yine aynı şekilde arkadaşlar ne yaptı? Osmanlı Devleti eline aldı. Üçüncü olarak baharat yolunun kontrolü Osmanlı Devleti'ne geçti. Osmanlı Devleti baharat yolunun kontrolünü ele geçirdi. Mısır, Filistin, Hicaz ve Suriye toprakları Osmanlı Devleti'nin bir parçası oldu arkadaşlar. Mısır, Filistin, Hicaz, Suriye Osmanlı topraklarına katıldı diyerek bu soruyu da tamamladım. Mükemmel bir şekilde cevaplamış oldum. Diyelim, seriyi bozmayalım. Son olarak arkadaşlar, evet kameramızın odağı kaçtı. Şöyle odaklayalım. Odakladık. İstanbul'un fethinin sonuçlarından dört tanesini yazınız demişiz. Arkadaşlar hemen yazalım. Bizans Devleti yıkıldı. Bir. Bunu yazdık. İkinci olarak ne diyelim? Ee, Osmanlı Devleti'nin kuruluş dönemi bitti arkadaşlar. Artık yükseliş dönemine geçti. Osmanlı Devleti yükseliş dönemine geçti. Orta Çağ'ın sonu yeni çağın başlangıcı olarak kabul edildi arkadaşlar. İstanbul'un fethi. Orta Çağ'ın sonu yeni çağın başlangıcı kabul edildi. Dördüncü olarak Karadeniz'i Akdeniz'e bağlayan ticaret yolları elde edildi arkadaşlar. Ticaret yolları elde edildi. Evet, artık sabahtan beri video çektiğimiz için sınav dönemi yaklaşıyor. Yazı iyice sonlara doğru bozulmaya başladı ve ellerim artık ağrıyor, ne yalan söyleyeyim. Diyerek bu sorumuzu da mükemmel bir şekilde cevap, mükemmel bir şekilde cevaplandırmış olduk arkadaşlar. Sınıfınıza ait diğer yazılı videolarına kanalımdan videolar kısmından ulaşabilirsiniz. Yeni konu anlatımlarından ve yazılı hazırlık çalışmalarından haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.